Bak bu videoyu tut. Ayın kaçı bugün? yirmi iki Salı. Bak bunu tut. Diyeceksiniz ki Fatih Tezcan demişti bunu. Vallahi billahi diyeceksiniz. Vallahi billahi diyeceksiniz. Vallahi billahi diyeceksiniz.
Gündemden hiç düşmeyen, Twitter'da haftada en az bir defa trend listesinde ismi mutlaka yer alan gazeteci yazar Fatih Tezcan, Sedat Peker'in iddiaları sonrası tekrar gündemde. Fatih Tezcan'ın önemli bir özelliği, olacak şeyleri ilişkide bulunduğu kişiler ve analizleri sayesinde önceden bilmesidir. Bunu kendisini takip edenler bilir. Fatih Tezcan, YouTube kanalında Neden Hedefteyiz? Ne Yapacağız? İsimli veda konuşmasında durgun olduğu ve bir şeylerin ters gittiği konuşma tonundan, hal ve hareketlerinden belliydi.
Bu benim hakkımda bir milyon küsür bin liralık arabaya biniyor falan diye bir şey varmış. İspatlaması anasında karısında namus yoktur, şerefsizdir, namussuzdur.
Bu videosundan sonra Buzdağı isimli bir video yayınladı ve sessizliğe gömüldü. Bu sessizliğin bir ay olacağını söyledi. Buzdağı başlıklı YouTube videosunda tüyleri diken diken eden bir konuşma yaptı Tezcan.
Görünen kısmını izliyorsunuz. Olaylar buzdağının görünen kısmı. Büyük olaylar geliyor. Bir şey var, onu paylaşsam bunu düşünüyorum. Çok üzüleceğiniz haberler alacaksınız. Dik durun. Çok ağlayacaksınız yani. Çok üzüleceksiniz. Dik durun. Olduğu zaman anlarsınız dediğimi. Şeyi unutmayın. Dava kişilerle kaim değildir. Onu unutmayın. Onu unutmazsanız eğer az ağlayacaksınız, az üzüleceksiniz. Unutursanız eğer çok üzüleceksiniz. Dava kişilerle kaim değildir. Öyle bakın olaya. Ama çok um, ciğerinizi böyle yaralayacak haberler alacaksınız. Orta vadede. Yakın orta vadede.
Dava kişilerle kaim değildir. Onu unutmayın. Onu unutmazsanız eğer az ağlayacaksınız, az üzüleceksiniz dediği konuşmasının bu bölümünde Tezcan'ın kimi kastettiği çok merak edildi. Tezcan'ın konuşmasının başında Erdoğan'ın etrafını FETÖ'cüler çevirmiş durumda. Cumhurbaşkanımızın FETÖ'cüleri silkelemesini bekliyorum ifadesinin ışığında dava kişilerle kaim değildir demesi üzerine akıllara direkt Erdoğan'ın başına bir şey mi gelecek, suikast veya çeşitli darbe riski mi var sorusu geliyor. Çünkü bu davanın sancaktarlığını yirmi yıldır Erdoğan yapıyor. Fatih Tezcan'ın kimi ve neyi kastettiğini zaman gösterecek.
Bak bu videoyu tut. Ayın kaçı bugün?
yirmi iki Salı. Bak bunu tut. Diyeceksiniz ki Fatih Tezcan demişti bunu. Vallahi billahi diyeceksiniz.
Fatih Tezcan üslubu net bir kişiliğe sahip, lafı dolandırmayan ve çekinmeden konuşan bir karakter. Sedat Peker'le görüntülü görüştüğünü saklamayan ve yanlış bir şey yapmadığını söyleyen Fatih Tezcan, Sedat Peker dahil olmak üzere tepeden tırnağa sekiz milyar yaşayan insanın tamamını kastederek söylüyorum. Herhangi bir canlıdan gerek yok Sedat Peker'e herhangi bir insandan korkan şerefsiz, haysiyetsiz, namussuz ve onursuzdur dedi. Benim herhangi bir insandan korkacağımı dile getiren de aynı şekilde şerefsiz ve onursuzdur diyen Tezcan, ben Allah'ın yarattığı hiçbir insandan korkmam. Hatam varsa da size açıklarım. İsteyen de istediğini yayınlasın ifadelerini kullandı.
Sen biraz akıllı ya diyorum. Şimdi geçen hafta ben kimseden korkmam dedim diye e, yazıyor oraya adam Sedat Peker video yayınlayacaksın diye konuşmuyorsun diyor. Lan benim sözümün namusu var. Bu gök kubbenin benim üstüme yıkılması lazım benim korkmam için. Konuşmamam için, yayın yapmamam için. Veya hasta olmam lazım veya bir şey, yani bir sebep olması lazım. Lan video yayınlanacak falan filan diye ben burada duruyor olacağım. Akademi, televizyon, kitabevi, yayın evi, millet bana güvenecek, destek gönderecek. Peker veya X bir şahıstan korktuğum için ben yayın yapmayacağım, onları satacağım. Halkı satacağım ben. Ko- Neyim var ki benim zaten korkacağım? O ayrı konuda. Diyelim ki hani bir şey var. Ya tan- tanımıyorlar. Buraları bilmek zorunda değiller. Bizimle aynı şekilde düşünmek zorunda değiller. Ya adam bir şey anlatıyor sana. Ruh hastası mısın? Gitse sor. Diyor ki ben dört yaşında annemi, yedi yaşında babamı, ben yetim öksüzüm diyor. Bir yetim öksüz kimseden korkmaz. Çünkü ona bu gezegende yapılabilecek en ağır şey yapılmıştır zaten. Bir erkek için benim bir sözüm var.
Buzdağı videosunda lağım patlayacak, tam siper alın diyen Fatih Tezcan, AK Parti içindeki A K P'lilerin temizlenmesinden rahatsız olmayacağını, bu patlama sonucu dava adamı olmayan, işi gücü ihale ve kişisel ikbal peşinde koşan tiplerin temizlenmesinden de hepimiz gibi mutluluk duyacağını ifade ediyor.
Onların benim duramayacağım. Çünkü yaklaşık bir ay beraber olamayacağız. Önümüzde dört tane yayın. Eğer öldürülmezsem bana gelen haber zaten ortadan kaldırılacağım yönünde bekliyorum. Ne olacaksa olsun. Bunun için devletin bazı yerleri zaten harekete geçmiş vaziyette benim öldürülmem için.
Saçma, ağır saçma şeyler var çünkü bildiğiniz gibi değil. Ben zaten biliyordum. Bu kadar soğukkanlı, niye bu kadar soğukkanlısın? Benim yaşadığımı ben fazla gördüğüm için. Yani yaşadığımı fazla görüyorum. Ben ikinci, üçüncü, dördüncü hayatımı yaşıyorum. Sizin haberiniz yok. Zaten ben şimdiye kadar çoktan ölmüştüm. İşte cezaevi diyorlar. Niye bu kadar soğukkanlısın? İşte senelerce cezaevi falan. Ya ben zaten Tayyip Bey olmasaydı iki bin on dörtte FETÖ beni zaten Selam T V'den atmıştı içeriye. Yine Tayyip Bey olmasaydı FETÖ beni çoktan öldürtmüştü zaten. Biliyorum bunları zaten. Ben hayatımın zekatını veririm. seksen sene ise benim hayatım. kırk senesini yaşadım. Bir sene veririm. seksen ise iki senesini veririm. Geçerim içeri yatarım. Bunlar benim umurumda değil ki. Benim umurumda olan şey ne biliyor musun? Küfür yok, şiddet yok, terör yok. Allah sınırı. İftirayla insan kumpası kuruyorlar. Yani insan harcıyorlar. E orada devlete dönüyorum bakıyorum ne yapıyor diye. Ha, devlet içindeki FETÖ'cülere karşı bir şey yapamaz hale gelmiş. Bak bu çok büyük tehlikedir. Bak bir devlet eğer içindeki paralelcileri şey olarak bakma buna, FETÖ olarak bakma sadece. Kasma kısa anlatayım ben. Fethullah Gülen'in anasına küfür eden FETÖ'cüler var. Kripto değiller bak karıştırma. Adam FETÖ'cü ama farkında değil. FETÖ ile aynı amaca hizmet ediyor. Büyük amiral gemi FETÖ olduğu için onun bulunduğu ideoloji onunla beraber olmuş oluyor. Yani adamın yapıp ettikleri, verdiği hükümler, kararlar, bana olan kini, Tayyip Bey'e olan kini, belli konulardaki bariyerleri hepsi aslında FETÖ adam. Ama diyor ki lan ben FETÖ'ye hep karşıydık kardeşim. Anladın? Onu yapıyor adam FETÖ'cü. Yani Fethullah Gülen yanına otursa Allah senden razı olsun evladım. Başını okşar, yanağını okşar. Allah razı olsun. Der ki benim ne kadar gerizekalım var, binlercesi işe yaramıyor. Ama senin gibi Atatürkçü bir evladımız Allah razı olsun senden der. Herife. Herif ama buralarda işi yok. Beyinsiz çünkü. O sadece Tayyip Erdoğan'sız bir ülke. İşte AK Partisiz bir ülke. Bu AK Parti oy veren yirmi üç milyon gerizekalı falan öyle bakıyor olaya. Bunlar gidecekler diyor. Kim gelecek diyorsun. Yani C H P, H D P falan işte. Yani H D P falan işte geliyor falan. Önemli değil. Bu gitsin kim gelsin? Şeytan gelsin diyor. Bak devlet bunları ayıklayamıyorsa bir devlet orada beka sorunu vardır. Bu devletin beka sorunu var arkadaşlar şu an. Milletin bir ferdi olarak, bir kardeşiniz olarak devletin, Türk devletinin beka problemi var şu an. Ayıklayacaksın. Onu ayıklamayı bileceksin. O benim işim değil. Ben onu yapamam. Ben onu yapamam. Adliyede Fatih Tezcan'ı gördüğünde of Tayyip'in piçi geçirelim bunu diyen hakimi sen ayıklayacaksın abi. O benim, onu oraya atamayacaksın abi. Herifi İstanbul Adliyesi'ne hakim diye koymuşsun. Herif bildiğin terörist militan. Fikren militan yani. Hakaret olsun diye söylemiyorum, dava konusu olmasın. Fikren militanlaşmış yani. Terör yapıyor, korkutuyor yani bizi. Dehşete düşürüyor, elem ve ızdırap veriyor. Rapor veriyorsun, raporu da önemli değil diyor. İstinafa da izin vermiyorum diyor. Ne adam AK Partilerin karılarını kızlarını tecavüz edin diyen herif, ben de eleştirmişim onu. Sert eleştiri hakkımı kullanmışım. Ahmet Hakan denen operasyon çocuğu benim için FETÖ METÖ imasında bulunduğu vakit gittik. Savcı direkt benim ismimi görünce direkt Ahmet Hakan söyleyebilir dedi. Neden? Fatih Tezcan tanınmış bir şahıs.
Ben tanımışım diye bana nasıl FETÖ'cü der? Sokakta diyebilecek mi onu? Devletin olayı şudur. Benim yüzüme dendiğinde benim kabul etmeyeceğim bir şeyi bana yediremez devlet. Onun benim hakkımı savunmak zorunda ona karşı. Yoksa ben hakkımı savunmak zorunda kalırım.